Hayretin eşiğinde ben kimim? Yolcu o gece meclisten ayrıldığında her şey aynı gibiydi. Ama hiçbir şey aynı değildi. Duvarlar aynıydı ama sanki nefes alıyordu. Zaman akıyordu ama onu artık aceleye çağırmıyordu. İçinde bir şey susmuştu. Ama o suskunluk en çok konuşan haline dönüşmüştü. Gözlerini kapadı ve kendini yine o yere çağrılmış buldu. Gönül meclisi bu defa daha derindi. Ve bu gece meclise yeni bir zat katılmıştı. Uzaktan gelen adımlarla yaklaştı. Simsiyah bir hırka, sade bir yüz ama gözlerinde kainatın sonsuzluğu. İbn Arabi'ydi bu. Ve onun gelişiyle birlikte meclise bir hayret indi. Kimse suskunluğundan çıkmak istemedi. Çünkü onun varlığı bile bir soruydu. İbn Arabi oturdu. Kimse ona soru sormadı. Çünkü o zaten cevaptan önce gelen soruydu. Ama yolcunun içi dayanamadı. Yolcu, ben kimim? Bu soru içimde yankılandıkça ben daha da kayboluyorum. Bu arayış nereye varacak? İbn Arabi, ey arayan, sen seni ararken bile onu arıyorsun. Ben kimim sorusu aslında o kim sorusunun yankısıdır. Kendini bildiğinde onu tanırsın. Ama onu tanımadan kendini bildim sanırsan sadece gölgeyle oyalanırsın. Yunus Emre, ben dahi bu yolda ben sandım bir vakit kendime. Sonra anladım ki bende ben yok. Ondan başka hiçbir şey yok. Mevlana, ey gönül, sen varlığını çok ciddiye aldıkça hakikatten uzaklaşırsın. Ama bir gün kendini unuttuğunda işte o zaman ilk defa gerçekten hatırlarsın. Kimsin ve kim değilsin. Yolcu, peki bu hayret? Ne zaman bir perde aralansa başka bir bilinmezlik çıkıyor karşıma. Bu sonsuzluk bana ürkütücü geliyor bazen.
İbn Arabi. Hayret, aşkın en yüksek halidir. Bilmediğini bilmekten doğar. Bileni terk edip bilinene beklemekten. Sonsuzluk sana ürkütücü gelmesin. Çünkü sen zaten sonsuzsun. İzinde yürüyorsun. Bitti sanmak yanıltır. Ama bil ki bu yol olmakla değil, yok olmakla tamamlanır. Hallaç fısıldar gibi konuşur. Ben hayretteyken bir ses geldi kalbime. Sen sensin ama sen o değilsin. Ve o sendir ama sen o değilsin. O zaman anladım ki tek cevap susmaktı. Meclis susar. Bir süre sadece kandilin çıtırtısı duyulur. Yolcunun içinde bir boşluk olur. Ama bu boşluk ürkütücü değil. Sıcak bir karanlık gibidir. Sanki toprağa düşen bir tohumun ilk gecesi. Yolcu. Ben kendimden geçmeden gerçekten var olmayacak mıyım? Mevlana. Geçmen gerek. Ama bu bir kayboluş değil. Bir bulunuştur. Bir mum ateşle karşılaştığında kendinden geçer. Ama o andan itibaren ışık olur. Sen de öyle. Yanmadıkça ışık olamazsın.